Merhaba arkadaşlar, Victoria 2 Modern Çağ Modu 4. bölümde karşınızdayım. En son şurada bir saldırı yedik. Saldırı yedik Rusya'dan. Daha doğrusu İran'dan saldırı yedik. Savaşı başlatan İran ikinci kez aynı savaşı açıyor bana. Biz Almanya, Türkiye ve Çin olarak 3 güçlü devlet. İran geri zekalından dolayı biraz da kaybediyoruz. Karşıda bir sürü ülke var ama başta Rusya. Beni aşağılamak istiyorlar. Kotayın yani. Kotayın demek silah güçlendirmesini yıkacak. Her şeyi iptal edecek. Şu an 133 öndeyiz ama toparlanmamız lazım. Önce şu bölgeyi buradan kurtulacağız. Onun için askerlerimiz ilerliyor. Şunu da yapalım da. O da durdursun öyle. Diplomatik puanımız yok. Şunu hızlandıralım. Kastamonu'da yenilgi almışız. Kastamonu aynen. Sen şuraya da alsana. Sesi kıstım. Sivas'ı alalım. Herkes hayır. Herkes Burdur'a, Burdur, Konya'ya. Burdur olsun. Asker yok. Onları yenin. Sen gemide. Sen de şuraya geç. Al hemen onları. Asker yok, asker. Burdur tümeni. Buradaki 17 kişi nerede? Allah'tan Çinliler yardıma geliyor. Onlar da gelmese. Seni de Konya'ya aktarıyoruz. Sen de Konya'ya git. Konya'da buluşun. Yendik mi? 1 Şubat, 2 Şubat diyor. Saldır hadi, saldır saldır. Ha, durdurmuşum. O çok kötü gidiyor. Evet, şu an yeniliyoruz. Bari askeri darbe almasak iyi oluyor. Ama sen de şuraya gel, daha yakın bırak. Üsküp'te yendik. Manastır'a kaçıyor. Manastır saldırısı. Öbür birlik Konya'da toplanmış, tamam, güzel. Şimdi Ruslara saldıralım. Çin hadi ya. Daha hızlı Çin, daha hızlı. Çin Irak'ı düzeltecek. Buraları alacak hep.
Çin buralarla da uğraşıyor. Buralarla da Çin uğraşıyor. Bizim tek ihtiyacımız olan yer burası. Burayı düzeltelim de. 37 tamam, güzel. Azerbaycan. Manastır zaferi artık tamamen benim elimde. Buraya geç gidersin. Seni alacağız. Seni nereye göndereceğiz? Seni yukarıdan bırakacağız. 27. Eskişehir'e dal. Oo güzel. Şunu kabul edebilir yapalım. Hadi dalın ya. İçinde birlik var bunun. Bunu nereye indirelim? Heh. Hemen İzmit'e indirelim bunu. Kaç yapıyor? Aynen bayağı var orada. Afyon zaferi geldi. Afyon zaferinden sonra nereye gidiyoruz? Çıkıyoruz. Çık. İzmit'e, İzmit'e. İzmit'e. Go to İzmir. Go to the İzmir hadi ya. Orada toplanıyor yavaş yavaş. Şimdi nereye gidelim? Buralar benimdir. Başkente dalalım beraberce. Evet, güzel. 2500 1000 1000 1000 vuruyoruz. Başkent sonuçta. Şimdi başka kaldı mı toprağımda yabancı ülkenin asker? Zaten Çinliler sağ olsun her yeri geçirdi bile.
Çin komünistleriyle ha, Irak düşman onlar da ya. Ne askerim kaldı benim savaşacak. Orada isyancılar. Ha, orayı Çin halleder. Ben şuraya çıkartayım askerlerimi. Gel bakayım şuraya. Sen de gel. Tamam hadi orayı işgal etti çabuk. 3, 2, 1, 0. Bulgaristan savaşta mı? Rusya, Yugoslavya, Boğdan. Ha, Rusya bunu yaparak beni tehlikeye attı. Daha tehlikeli iş benim için. Aha, benim tutucularım bana yardım ediyor. Allah Allah. Geldi. Seni çıkartalım buraya. Gir oraya. Oo, isyancılar beni vurdu. Olmaz olsun böyle şey. Hadi buraya nasıl götüreceğim ben ya? Of, haritaya bak. Nerede bulacağız şimdi? Çinliler yardım edin bana, Çinliler. Çinliler de olmasa. Almanlar ne yapıyor? Almanlar da Polonyalar sayesinde kazanacak galiba. Ben şuraya Almanlar almış. Her yerim isyancı kaynıyor. Üsküdar'a seni gönderelim. 5000 vurduk en başta.
Hayır, sen isyancı yakalama görevi veriyorum sana. Beni uğraştırma her yere isyancı isyancı diye. Git kafana göre takıl isyancılar konusunda. Savaş ne durumda? Yeneceğiz, yeneceğiz. Çin ne durumda? Gürcistan buraya birlik göndermiş ve kendisinin şu an hiçbir savunması yok. Edirne'ye git oğlum. Hah. Heh heh. Tutucular da vurdu şimdi. Monla burayı vurdu. Buraya şeyler ya hep. Ruslar buraya şey olmuş ya, o yüzden Ruslar inat. İki tane isyan bastırdık. Hadi sonumuz hayırlısı. Belki askere geçiş izni verir. Hadi bakalım. İzni verdi galiba. Vermedi mi izni? Vermemiş. Ben verir diye umut etmiştim. Ülke bayağı düzeliyor ya. Devam et, devam et. Adamlar sarı, bunlar da sarı olmuyor böyle. Kriz var mı şu an hiç? Kriz kriz. Burada kriz çıkabilir. Burada da çıkabilir. Uf. Türkiye'de kriz var mı? Şurada çıkabilir. %50. Burada %32, burada 147. Burada Irakçılar çıkar. Burada Kürtler falan işte. Göç haritasına bakalım. Göç, bayağı göç alıyoruz ya. Yeşilleştik yani. Rusya kıpkırmızı. Biz yemyeşiliz. Yeşilleşiyoruz daha doğrusu. Yani Amerika varken yeşilleşmek olmaz da. İşte Amerika'nın nüfusu kaç? 6 milyon. Bizim nüfus kaç? 15 milyon, 3 milyon erkek var. Adamların yarısı kadarız ama galiba dünyada en fazla göç alan ikinci ülkeyiz. Hadi be Çin, bir toparlayamadın ülkeyi. Olmuyor böyle.
Dur şimdi bak bak. Bunu yapacağız. Gel Üsküdar'a. Şöyle seni hemen şuraya değil de nereye çıkartayım seni? Buraya destek vereyim mi? Bura boş mu? Allah. Seni çıkartacak yer de yok galiba. Var mı? Seni buraya çıkartayım ben. Yani sen oraya çıkarsın. Çık sen oraya, çık çık. Ülkem bir Çinliler toparlıyor. O anlamda sıkıntı görmüyorum. Hay hadi hayırlısı. Burada ya bu filo ne işe yarıyor? Oo, bayağı güçlüymüş bu filo. Şöyle oraya gözdağı verelim. Çıkartıp mı? Niye işgal ede de gideceğiz? Hı. Vurun vurun, bir de siz vurun var ya. Darbe vurmadan ölün siz. Ben bunları bastı niye bastırmıyorum ki? Kaç puan istiyor? 1. Olacak olacak. Hadi hayırlısı. Bunu ne yapıyorduk? Bu yapıyorduk galiba. Yok, iyi yapıyorduk bunu. Evet. Haberlere bakalım. Temizledik onları. Şunu kapatalım. Onu kapattıktan sonra bura bizim oldu artık. Ruslara saldıralım şuraya. Evet, hadi ona da saldıralım. Burası ne durumda? Çin toparlıyor ya baya. Sağ olsunlar. Zaten şu anda galiba İran'ın yarısı Çin'e ait gibi bir şey. Zaten şuralarda hep Çin'e. Ruslardan da bayağı toprak almış Çin. Daha da alacak yani.
Barış yapmasın da bizle. Vallahi çok kötü olur barış yaparsa. Bin bin vuruyor. Bin bin. 2000 2000. Hadi. Oha, Ruslar buraya indi. Sizin ben geri zekalınızda saldırılır mı lan Ruslara bu? Yaşınız kaç, başınız kaç? Ha, Almanlar da ayrılır mı diyecektim, ayrılmıyor. Ya %0 oldu. Şu an eşitiz. Türkiye'yi toparla, ben toparlanırsam iyi olacak da. İran. Ne ara çıkardın asker? Ne ara? Gir şuraya hemen. Gemiye bin hemen. Şimdi bu gemiyi nereye çıkartacağız? Orası artık. Önce bir şuraya çıkart. Çık şuraya işte. Yani şu de çıkartayım. Evet, sen şuraya çık dedik. Bu nereye gidiyor? 19 Aralık'ta. Bu nereye kaç günde gelir? 11 Aralık'ta. Yani sen burada kal. Gemiye bin. Gemi sen nereye gideceksin? Sen buraya çıkarma yapacaksın. Mersin'e. Hızlan hızlan hızlan. Araştırma bitmiş. Araştırma yapalım. O değil de savaş ne durumda? Oo, öne geçtik galiba diyeceğim. 8 aynen yok. Çıkar saldır. 3000 3000 2500 2500 2000 2000 2000 1000 1000 1000 1000. Şurada daha çabuk ele geçirilsin.
Muhafazakar düşüyor. Ya bir bitmedi, ne kadar yok bu kadar işgal varmış ya. Ne kadar çok işgal etmişler. Ama az kaldı, hepsi bitecek bir anda. Şurayı temizlemek bayağı zor. Şu Ruslar saldırı açmasaydı Bulgaristan'a. Çünkü sadece gemi çıkarıyorlardı. Gemiler de yetmiyordu bir süre sonra. Artık buradan buraya geçiyorlar. Burayı işgal ediyorlar. Oradan buraya geçiyorlar. Buradan buraya saldırıyorlar. Sonra her yer Rus askeri kaynıyor. Gürcistan barış yapmış. O azalmış gittikçe bunlar. Katar falan. Bahreyn, Kuzey Osya. Kimlerle savaştayım? Ermenistan da açmamış bana savaşı. Ne kaldı? Bir Rusya var. İran, Umman. Umman. Bir dakika, ben yapacağımı biliyorum. Şuraya işgal olsun. Asker çıkartalım. Hadi gerek yok ya da ya. Evet. Şuraya. Şu bitsin de. Heh. Şimdi gel Muğla'ya. Muğla'ya gel, Muğla'ya. Muğla'ya gel, çabuk gel Muğla'ya, hadi. Hadi. Bin gemiye. Gemi dur. Gemi çıkarma yapacağız şimdi. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Umman'a gidiyoruz. Allah Allah. Karasularına neden giremiyorum ben? Heh, şimdi. Seni buraya gönderelim. Süveyş kanal neden kullanamıyoruz biz ya? Kanal var mı? Var. Adamlar benimle ilgili eski düşmanım. Rusya bizden askeri geçiş. Bir dakika. Reddediyorum da. Contain Türkiye'yi, Allah kahretsin sizi var ya. Hiçbir birliğim kalmadı. Hiçbir birliğim kalmadı. Gerizekalılar. Cidden hiçbir birliğim kalmadı ortalıkta. İki tane birliğim var alt tarafı. Gemilerim de kalktı galiba. Aynen, hiç gemim yok.
Üf, önümüzdeki 5 yıl çok sıkıcı olacak. Ne yapacağız artık? Gelişeceğiz. Aç aç. Ama önümüzdeki 5 yıl full gelişeceğiz. Parayı kıyacağız. Harcayacağız parayı. Artık fabrika zamanı. Tabii bir yere fabrika açıyorum. Paranın yarısından fazlası gidiyor. 300 lira fabrika yok ki açılacak. Allah'tan partimiz Sosyalist Parti oldu da. Yoksa iyice bok yedik. 500.000 K yedi resmen ya. Ben bir de para ödeyeceğim değil mi? Rusya'ya. Savaş parası diyoruz Rusya'ya. 35.000 mi kazandık demin biz? 350.000. O para nereden geldi öyle? İyi, ben yine iyiyim diyecektim. Benim bir de siz orada durun. Sizinle hiç uğraşamam. Askerim yok çünkü. Anlıyorsun. Bulgaristan elden gidiyor. Şuna bak, dünyanın yarısından fazla bana düşman. <laughs> Tek bir devlet. Ama her yerde de Çinliler kaynıyor ya. O değil, benim devasa ordum gitti, gemi ordum ya. Her neyse, bu bölümü burada noktalıyoruz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.